Bas gaza be bas. <laughs> Tren geçiyor. Bırak geçsin. <laughs> Tren arabaya yol veriyor. Yolcu geldi galiba. O arabayla gelenler yolcu muydu yoksa? Evet. Durdu. Şarjım bitebilir lan, bas gaza. Çabuk. Öndeki ışığı göreceğiz zaten. Arkası karanlık mıdır? Kompartımanlar yanar ya. Oh koçum benim, yaktılar ışığı. Işıklar bizim için. Bu tren 5 saat gitmez buradan.